Yüklü miktarda parayı çalıp kayıplara karıştıkları tahmin ediliyor.
Ah kızım, bunu nasıl yaptın? Nasıl? Nasıl?
Belki yanlış haberdir anne. Üzülme.
Ne yanlış haber Esma Bey, ne yanlış haberi? Rezil olduk herkese. Yok anne, ben bu kızı bulup kendi ellerimle polise teslim edeceğim. Nasıl olur ya? Nasıl olur ya?
Ah Sultan ah! Bizi de kendini de perişan ettin.
O ne perişan olacak anne ya? Öyle abla, olmaz olsun be.
Oğlum tamam, yeter. Sakin ol. Ne olur sakin ol. Bahtın açık olsun evladım. Allah'a emanet ol. İnşallah bu sefer alırsın işi.
Duanı eksik etme anneciğim.
Güle güle evladım.
Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Ne yüzle geliyorsun buraya?
Oğlum, oğlum, oğlum dur yapma ne olur.
Ne yüzle geliyorsun? Ne yüzle geliyorsun?
Ben hırsızlık yapmadım. Recai kandırdı beni.
Lan kanmasaydın.
Oğlum, oğlum ne olur, ne olur yapma dur.
Hadi yürü polise gidiyoruz.
Hayır dur oğlum dur,
Yürü polise gidiyoruz hemen.
Hayır.
dur ne olur.
Yürü, yürü.
Selim, Selim ne olur beni polise götürme. Ne olur.
Götürmeyip de ne yapayım he? Evde mi saklayayım? Evde mi saklayayım? Suçuna ortak mı olayım?
Hayır dur oğlum, dur oğlum.
Sakla Selim. Sakla. Çünkü... Çünkü hamileyim. Beni kandırdı anne. Evleneceğiz dedi. Ailene bakacağım dedi. Şimdi sizi bırakıp gittiğim için öyle pişmanım ki. Affet beni ne olur anne. Affet.
Anne ne olur affet ablamı.
Ne olur anne.
Bizi bırakıp nasıl gidersin? Ya gazetede yazanlar?
Ona öyle inanmıştım ki. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum anne.
Bizi bırak, kendine de mi acımadın kızım?
Ne olur affet anne. Ne olur.
Anne ne olur affet ablamı.
Lütfen.
İşe alındım alınmasına ama sevinecek halim kalmadı ki anne. Sultan'ı ne yapacağız? Adamla evli bile değilmiş.
Ne yapalım oğlum? Sokağa mı atalım? Hem hamile. Yazık. Karnındaki bebeğin ne suçu var? Hele bir doğursun.
Bana bunu nasıl yaptın Recai? Nasıl yaptın? Ne kadar aptalım. Nasıl inandım sana? Nasıl? Yardım etseydim anne.
Gerek yok kızım. Git içeride dinlen sen.
Polis geldi. Açma anne. Ne olur açma.
Kızım her geleni polis sanma.
Anne ya polisse?
Hadi hadi odana git sen hadi. Hadi. Geç içeri sen geç. Kim o?
Kapıyı açar mısınız polis?
Buyurun memur bey.
Siz Selim Çınar'ın annesi misiniz?
Evet. Oğluma bir şey mi oldu yoksa?
Trafik kazası geçirdi.
Ah, ah,
Bacağında kırıklar var. Şu anda hastanede.
ah, aman Allah'ım. Hangi hastanede?
Vakıf Gureba.
Oğlum Selim'im. Bahtsızım benim. Bu da mı gelecekti başımıza Allah'ım Selim. Selim. Oğlum.
Oh. Oh.
Anne ne oldu?
Selim trafik kazası geçirmiş.
Bir şey olmuş mu? İyi miymiş?
Hastaneye kaldırmışlar, bacağı kırılmış. Sen dur kızım, ben gidip bakayım.
Tamam anne. Hemen arayıp durumu bildir bana.
Geç yavrum. Geç, yavaş. Hah. Yavaş oğlum, yavaş. Yavaş yavrum. Aha. Umudunu kaybetme oğlum. Şimdi yat dinlen iyice. Bakarsın ikinci bir ameliyata gerek kalmadan.
Ameliyat için para lazım anne. Baksana. Hastane parasını bile zor denkleştirdik. İkinci ameliyat için paramız olmadığına göre bacağım kangren olacak demektir.
Öyle deme oğlum. Borç harç buluruz bir yerlerden.
Kimin kapısına gideceksin anne? Hastane masrafları için bile borç aldık herkesten. Hep o sultan yüzünden. Onun kardeşi olduğum için daha ilk günden işimden oldum. Onun yüzünden arabayı fark edemedim.
Ablan çok pişman oldu. Yedi bitirdi kendini. Yaptı bir hata işte. Yeter oğlum. Bu kadar yüklenme.
Boş versene anne. Hayatımı zindan etti. Şu halime bak.
Her şey benim yüzümden. Her şey. Allah, Allah'ım ben ne yapacağım? Her şey benim yüzümden. O adam beni kandırdı. Beni kullandı. Ve ben karnımda hayatımı mahveden adamın bebeğini taşıyorum. İstemiyorum ben bebek falan. Aldıralım bunu anne, istemiyorum.
Olur mu öyle şey kızım? Hem o yavrucağın ne suçu var? Böyle düşünme bir daha.
Ama anne yapamıyorum. Dayanamıyorum buna. Keşke Osman'a evet deseydim. Ah kafam ah.
Anne bu nasıl bir acı böyle ya? Birdenbire ağrı giriyor.
Geçecek oğlum, dayan biraz.
Ya anne, ya ameliyat olamazsam? Ne yaparım ben o zaman?
Bulacağız bir çaresini. Şimdi getirme aklına böyle şeyler.
İyileşeceksin abi.
İnşallah kızım, inşallah.
Anne, bir gelir misin?
Geliyorum kızım. İç bunu yavrum. Efendim kızım.
Anne, Selim'in bacağı çok kötü.
Evet, morarmaya başladı. Bir an önce ameliyat parası bulmamız lazım.
Benim aklıma bir şey geldi.
Nasıl bir şey?
Ben bebeği istemiyorum ya. Bebeği çocuğu olmayan birine satalım.
O...
Aldığım parayla da Selim'i ameliyat ettiririz.
Olmaz kızım. Bebek satmak da neymiş? O ne biçim laf öyle?
Bence olur anne. Çünkü başka seçeneğimiz yok. Mecburuz buna. Doğmamış bebek için para vermek istemiyorlar.
Bebek sattığımıza inanamıyorum hala.
Ama buna mecburuz anne. Selim'in bacağı gittikçe morarıyor. Doğmadan parayı verecek birileri mutlaka çıkacaktır.
Oh.
Ama portakal yemezsen iyileşemezsin ki abi.
Ben grip değilim Esma. Bacağım kopuyor neredeyse. Annem nerede, nerede kaldı?
Selim, nasılsın yavrum? Bacağın nasıl?
Çok acıyor anne. Zonklaması da arttı. Para bulabildiniz mi?
Bir bakayım oğlum bacağına.
Yavaş anne, yavaş, çok acıyordur.
Kimse halden anlamıyor.
Bu işten vazgeçelim kızım. Yaptığımız bana hiç doğru gelmiyor.
Bu işin başka yolu yok anne. Son konuştuğumuz çift epey ikna olmuştu ama yan çizdiler. Keşke biraz daha ısrar etseydik. Ya Ekrem Bey halden anlayan bir adam ama annesi fena. O gelmeseydi şimdi çoktan almıştık parayı. Yine elimiz boş gideceğiz eve. Efendim? Ekrem Bey? Evet. Sahi mi? <sighs> Çok teşekkür ederiz. Kardeşim çok mutlu olacak. Tamam. <sighs> Sibel Hanım'a selamlar. Anne, para tamamdır. Sonunda Selim'in ameliyatını yaptırabileceğiz.
Bu ben değilim. Yarım bir adamım artık.
Anne, abim çok üzülüyor. Keşke bacağını kesmeselerdi.
Ameliyat için geç kalmışız kızım. Bacağı kangren olmuş. O yüzden kestiler. Allah abine sabır. Ablana da güç kuvvet versin yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.